Stronghold Crusader H D'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde on beşinci bölüm olan LionsMane oynayacağız. Ee, Richard'a karşı <clears throat> tamam, normalimize dönelim. Girişimizi yaptık. Biraz kasıntı giriş yapıyorum ama olsun olsun, alıştık artık. Evet. Bu ne lan? Bilmiyorum, enteresan. iki bin paraya dört bin para ve Richard'a karşı <clears throat> Richard güçlü bir ş-, karakter olduğu için güçlü bir <laughs> şerefsiz diyecektim. Yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Game paused.
Pause'layıp yavaşlatıyorum. <clears throat> Evde gene standart olaylar oluyor. Herkesin evinde oluyor. Hop, bir dakika. Standarta giriş oldum hemen. Bir sakin ol oğlum, bir sakin ol. Şu yukarıda bir sürü şey var. Ee, şuradan bir sürü, ee, taş falan <sighs> yapacağız. Evde gene olaylar ama gelmiyordur herhalde size sesi. Neyse. Şimdi konumu güzel bir yer. Demir de var ya. Ben de istiyorum demir. Şuraya komple ağaç, e, odun kesme yeri yaparım. Şuradan şunları kesmem gerekiyor ya. Hmm, tamam. Evet. Yakınlaştıralım. Pause'dan
Game running.
çıkaralım. Standartları dizmeye başlayalım. Evet. Şunları da koyalım. Ee, ekmek vermişler. Ekmeğimizi de alalım. Onları ufaktan siz öldürürsünüz herhalde. Hmm, başka?
Instructions! We await orders.
Yes. Bir sürü, bir sürü okçumuz var ya. Ne güzel. Hep böyle bir başlangıç olsun ya. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şununla girişmek istiyorum ben. Olaya ilk defa. Oduncularla başlayalım. Odun bayağı lazım olacak. En azından oyun başlarında. Gerçi satın alacağım. Gene satın almak zorundayım ama fazla almamam gerekiyor. Paramız kısıtlı. Oho!
We stand ready.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin? E, o zaman no problem, my friend. Şövalye movalye verdi ya bana.
You have something in mind?
Oha, kaç tane ok?
My liege? Is your thinking?
Üç tane de. Oo, bayağı iyi. Şimdiki ee, ev yapmamız gerekiyor.
Evleri şöyle yaptık. Üstüne, üstüne şuradan hop. Şöyle, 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 şöyle. Sonra buraya koydum. Buraya, buraya da koyamıyorum.
Can't place that there, my lord.
Niye koyamıyorum?
Wood needed.
Ha, odun mu yok? Tamam. Şimdilik o kadar yeter. Parayı oyun başında harcamak istemiyorum. Bine kadar çektim parayı. Ee, hemen şuradan iki üç öküz koyalım. Öküz iki üç değil, bayağı koymam gerekiyor.
Can't place that there, my lord.
Burası çünkü çok yoğun olacak. Ha, pekala.
My bow is yours.
Archers, ready!
Gençler, onlara el atın, ölmesin işçilerim.
Can't place that there, my lord.
Bayağı koymam lazım ya.
We are under attack.
Lions are attacking, my liege.
We await your...
Our blades are few.
We shall dispatch them!
Alo, şeylerimi kesmeyin ya.
For your honor!
Hı. Evet. kırk iki şu an. Şunları da koyalım. Evet. Sen ne durumdasın bu arada? Üf. O nasıl hemen çat diye orduyu bastın tabi. dört K param var. Hapşıracağım. <coughs> Hem hapşırdım hem öksürdüm ya. Heh. Evet. Ne oldu? Geçiştiniz mi? Üretiliyor mu daha? Pekala. Birkaç tane daha evlat. Hii, şey ol koymayı unuttuk. Nerede? Hmm. Elma. Elma değil. Şu. Hadi çok seri. Çok seri bundan koymam gerekecek. Çünkü çok geç kaldık. Bir yemek alma ihtiyacım olacak büyük ihtimal ya.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Resmen fırıncıların yerine koyduk yalnız ya. Bizim orası ekmekçi sokağı ya. Neyse. Nerede? Odunlarımız gelmeye başladı. Güzel. Bu kadar az sokak mı olur ya?
Wood stocks are too low, sire.
Heh. Hızlandıralım. kırka kadar çektik.
Evet. Şundan da yapalım. Şimdi atlı okçu yollamak istiyorum ama çılgın herif. Üretim var mı? Üretim. Tamam, güzel. Birazdan çok fazla bir artış olacak. Hatta onun için standartları ufak bir sekmeye uy- şey yaparak yapamıyoruz. Tamam. Şimdilik o kadar koyalım. Ee, ondan sonra şu an yapabileceğim bir şey var mı?
Your popularity
Y- yemek bitti
Granary is
is
tabii ki, biliyorum.
falling.
empty, sire.
Biliyorum yemek bittiğini. Niye ata- e, et alıyorsun diyorsan, lan zaten habire ekmek yiyorlar, bir arada bir et yesinler ya. Et yeme olasılıkları yok zaten.
Our granary stocks are growing, sire.
Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Instructions!
Bekliyoruz.
Moving off!
Biraz hızlandırabiliriz. Mesela elliye çek. Yemek.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Yemek gene bitiyor. Benim birazcık şey almam lazım.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Şöyle oradan alıp nerede benim yemekten biraz daha almam lazım. Bayağı zarara geçtik. Hadi ya çabuk gelin ya. Almak zorunda kaldım. Bundan aldım, buna çevrilecek. Ondan sonra ekmek olacak.
No taxes is one thing, but um,
The granary is empty, sire.
Ama hadi ya, seri olun biraz.
what about a, a small gift?
Hanımlar koşun yetişin şuna.
Go on.
Hı. Evet. Güzel. Bu sırada bunlar da
The granary is empty, sire.
hala empty ya.
Our granary stocks are growing, sire. Not enough goods.
Şu hala çalışmıyor mu diyecektim. Çalışıyor, güzel.
Hı. Tamam. Bana adam adam yollamıyorsun değil mi? Alo. Heh. Uf, karnım bayağı acıkmış ya. üç yüz de şeyimiz oldu. Onu nasıl kullanabiliriz? Bundan yapamayacağız. Şu an en verimli okçu olur ya. Şöyle bir yakışık, bir ayrı koymak üzere.
Not enough workers available to run this building.
Alın lan size. Zenginim oğlum ben.
This building has no labor, sire. The people hold you in great esteem, my lord.
Biraz yükselsin popülasyon, şey yapacağım.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Siz hayırdır la? Alo.
You have something in mind?
Horses are ready. Charge!
Yok artık, buraya da göz dikme ya.
You are the second greatest lord.
Ne demek second? Allah.
Cut them down! We shall dispatch them!
Buralara biz koyalım.
My liege?
What? For your honor!
Çıkın gidin lan buradan.
Not enough goods.
Tamamdır. <coughs> Lan siz şey yapacaksınız ya, bundan yapacaksınız. Para için sadece.
Not enough goods.
Bu daha pahalı bir şey olduğu için yüz doksan alınıyor bu. Bu yüz elli beş yani, bu daha iyi. Evet, sat. Bu tanesi on beş.
Not enough goods.
Bunun tanesi otuz. İki katı ya. Ah. Belki iki tane odun kullanıyor olabilirler ama odun fazla yani. Sıkıntı yok.
We await.
Our blades are keen.
Yeter lan, koyma buraya.
Let's ride!
Yavaştan basalım mı? Bence basalım yavaştan.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Bir ev daha koyalım. Ee,
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
biraz daha hızlandırabiliriz ya. altmışa kadar çektim.
Recruits needed, sire.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
سموكم.
Parayı bitirdik.
اركب مثل الريح.
yirmi dört tane size C T L bir diyeyim ben.
الفرس تعدو.
Rakibin şurasına mı saldırsak acaba? Oradan üretim yapıyor biraz. Şurasına bir saldıralım ya.
لا من أسرع.
Belki üç beş tane şey yollar. Hop.
اركب مثل الريح.
Tamam ya. Allah Allah.
الفرس تعدو.
Hemen mancınıklar ateş ediyor.
لا من أسرع. إلى نهايات الأرض.
Bak ya.
Our horses cut them down!
You have something in mind? We are under attack.
We shall dispatch them!
نحن أبطال.
Honor!
اركب مثل الريح.
Durun lan, sıkmayın.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Durun lan.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Salaklığa bak ya, gitmiş nereye koymuş.
لا من أسرع.
Your popularity is rising.
Ne oldu? Heh, tamam. Popularity Rising ise. Hayda.
خيولنا جاهزة.
Şuraya bir gitseniz oraya ateş ediyorlar mı? Hala mı ateş ediyorlar?
اركب مثل الريح.
Etmeyin lan artık ateş. Hala ediyorlar ya. Ha, etmiyorlar. Siz biraz orada durun ya. Hemen adam yollama lan. Ne oldu? Yer mi yok? Paramız yok ha. Pekala.
Not enough goods. Not enough goods.
beş yüz tane de şey var ya. Abi bana ekmek yetmiyordur ya.
Our granary stocks are growing, sire.
Baksana. Biliyorum ben. Ekmekçi sokağını bile oluşturamadık daha çünkü. Artık yana fake sokak açacağız ya.
No change in the treasury, lord. The people worship you, sire.
Hı.
الحصان سريع.
Haydi ölmüş hepsi. O da öldü mü? Öldü. Bir numara öldü ya.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Şunu satalım ya. Çok gereksiz fazlalık var.
Not enough goods. Our granary stocks are growing, sire.
You are the second greatest lord.
Hala mı? Tabii ki o kadar şeyimiz öldükten sonra.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Kaç tane ordusu var? seksen iki. Aha şimdi ha Greatest Lord dedi zaten, doğru. dört K'da parası var ya.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Biraz daha mı benim şey basmam lazım? Evet. Al iki tane daha ev basalım. Evleniyoruz lan. Ha.
الحصان سريع.
Sen ne yapıyorsun Right?
Warning, your lordship.
Yeter ya.
My liege.
Charge!
Oha. Üç taneden bir tane mi kaldı sana?
We await under orders.
Evet, o da gitti. İntikamını alacağım, sen rahat ol.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
الحصان سريع.
Vay be.
بأمركم.
Bunlar da pahalı ha.
الفرس تعدو.
Şuraya yaklaşsam bunları öldürür müyüz acaba? Lan adam. Biz de veririz lan mutluluk. Hayırdır. Sevinin lan.
Can't place that there, my lord.
Sevinin lan.
Gold needed.
Param yok. Sevindirecek param yok.
Not enough goods. Can't place that there, my lord.
Artık şu şeyleri,
الحصان سريع.
bunları kırınca mutsuzluk olmasın.
Gold needed.
Şuraya.
Gold needed. Gold needed.
Not enough goods.
Mutlu musunuz lan?
Can't place that there, my lord.
Ayı da oynatıyorum. Resmen ayı oynatıyorum sizin için ya.
The people worship you, sire. Gold is flowing into the treasury, sire. The people worship you, sire. Gold is flowing into the treasury, sire.
نحن أبطال.
Benim üç tane olmuş.
لا من أسرع.
Hayır.
الحصان سريع.
Not enough goods. Not enough goods.
Biraz şey şuraya basalım ya.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Bak gitmiş nereye şey basmış ya.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Tamam.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire. Our treasury is emptying.
الحصان سريع.
Gold needed.
خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
yüz on altı. Aha bizim şeyler yetişemiyor. Nerede? Hop. Çok fazla şey var. Yetişememişler. Aha orayı kapattık ama olmadı o. Bir dakika sen gel. Koskoca adamlar bir anda çocuk oluyor ya. Bu nasıl oyun?
Your popularity is falling.
Ne demek falling ya?
The people love you, my lord.
Ha.
Extra rations.
الحصان سريع.
More gold is needed.
The people love you, my lord. Our treasury is emptying. Our treasury is emptying. The people love you, my lord. Our treasury is emptying. Our food stocks are dwindling, my liege. Our treasury is emptying. Our food stocks are dwindling, my liege.
We are under attack.
You are the greatest lord.
Tabi lan ne sandın?
الحصان سريع.
Not enough goods. Not enough goods.
Biraz daha şey basayım ya. Lan!
سموكم.
A message from the Lionheart.
War is a dangerous game, my lord, as you are finding out.
A message from the Lionheart.
My walls are strong. My men are in good heart. Bring on your slings and arrows.
اركب مثل الريح.
Uzaktan sıkıyorlar.
الفرس تعدو.
Getirilebilirsiniz değil mi siz? Evet. Şimdi şey basacaktım da savaş çıktı, basamadım şimdi.
نحن أبطال.
İçeride çok fazla şövalye var ya. Ama neyse.
لا من أسرع.
Bölgeyi ele geçirdik gibi. doksan beş kaldı.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Nerede? Komutan nerede? Ha.
الشهاب تحلق.
Lan.
سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق.
Tamamdır. Ele geçirdik orayı ya.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Ev. Ev yapmak lazım. Çık çık çık.
Can't place that there, my lord.
Hmm.
خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Sizin canlar ne durumda? Çok fazlaymış sizin canlar ya.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
At mat yollamıyorsun değil mi bana? Oha. Ulan Richard. Ulan Richard.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Oyun speed'i doksanda mı? Değilmiş.
بأمرك.
Tamam. Şu an ele geçirdik ya. Bitti oyun.
الشفرة حادة.
More gold is needed.
Gold mu bitti? Ne demek gold bitti?
Not enough goods. Not enough goods.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
نحن على استعداد.
doksan dokuz.
مستحيل.
Bu sefer doksan dokuzda gidiyoruz. yüz değil. Tam doksan dokuz.
سموكم.
A message from the Lionheart.
Oğlum bunların canları niye hiç gitmiyor ya?
Events have come to a pretty pass when a king must cower in his castle. But cower I must.
Ne oldu? Ha.
Ben assassinleri şey demeyi unuttum.
A message from the Lionheart.
Neyse.
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
Kapıda duruyordu zaten. Tavukları kesmişim. Yok, olmadı. Peki.
Victory!
Böylelikle bir Stronghold Crusader H D'nin daha sonuna geldik. Biraz çocuksu oldu. <clears throat> Neyse. İzleyen herkese teşekkür eder ve bir önceki ya da bir sonraki bölümleri izlemek için ya da kanalımda takılmak için bir göz atmanızı tavsiye ederim gençler. Kolay gelsin. İyi seyirler.